Selam.
Dayım tanıyor musun?
Yo, tanımıyorum, tanıştırsana.
Alo, bir tanışalım.
Hey!
Jerbi merhaba.
Mardin Artuklu Konaklı Mahalle Selim abi 4380.
Allahu Ekber.
Alo. Bir dayının bıyıkları süper. Sen,
Kesmiyorum.
Alo.
Hey.
Bıyıkları çok güzel. Asya söylüyor.
Buraya kesmiyorum. Nasıl keseceğim? Lav kesmiyorum lav.
Kesmiyorum lo diyor Sinan.
Alo, diyor kesinlikle bir evlenmiş bu.
Ezene tutturtu beni koy.
Bakacağım. Dayı nerede yaşıyorsun?
Mardin.
Selam Mardin.
Artuklu Konaklı Mahalle Selim abi 4380. Mardin'e gelin. Mardin misafirperverdir. Mardin güzeldir. Beyazsu, Müsebin, Midyat, Mardin, Darık.
Alo.
Hey!
Bir destek olun, destek olun. Sonra derdi bir kaçık.
Ez bele hoşe nakım lav.
Alo bir. De ki destek olun, seni yeniyor kız.
Ben seni yeniyorum dayı, seni yeniyorum. Abını da yeniyorum, Sinan'ı da yeniyorum.
Ne alo. Alo ben çime hareket hareket bini.
Ay burnum acıdı.
Hareket bini.
Kesmiyorum.
Ne diyor?
Bıyıklar. Ha havla ha. Alo.
Kesme kesme, Sinan bıyıksız hiç iyi değil. Kesme, bıyıkların güzel dayı. Bıyıkların mükemmel, bıyıkların çok güzel.
Benim telefon.
Buru buru bıyıklarını.
Ha, bıyıkları.
Buraya telefondan bir tane şey ne lav?
Denge kadar denge ben de girdi. Ya abi sesimizi kapatmış.
Dayı,
Lav.
Dayı bayılacak bak sonra Sinan.